AşıKoyu, tropikal kaçamaklarınız için huzurlu bir yer. AşıKoyu, Türkiye'nin eşsiz güzellikteki Muğla ilinde yer alan, turistik ziyaretçiler için kusursuz bir doğal cennettir. Ortaca ilçesine bağlı bu koy, kalabalıktan uzak, dingin bir tatil deneyimi arayanlar için mükemmel bir seçenektir. Tertemiz denizi, muhteşem doğal manzaraları ve sakin atmosferiyle AşıKoyu, unutulmaz bir tatil vaat etmektedir. AşıKoyu, binlerce yıl boyunca tarihi zenginliklere ev sahipliği yapmış bir bölgedir. Antik çağlarda Likya uygarlığının etkisi altında kalmış ve zamanla farklı medeniyetlerin izlerini taşımıştır. Bölgedeki tarihi kalıntılar, turistlerin ilgisini çeken ve bölgeyi daha da çekici kılan önemli bir özelliktir. AşıKoyu, doğal güzellikleri ve sakin atmosferiyle tatilciler için kaçırılmayacak bir fırsattır. Bölgede konaklama seçenekleri arasında şirin pansiyonlar ve butik oteller bulunmaktadır. Doğanın kalbinde konaklayarak huzurlu bir tatilin keyfini çıkarabilirsiniz. Aşı Koyu'nun çevresi, doğal güzellikler ve tarihi miraslarla doludur. Tatilinizi unutulmaz kılmak için şu yerleri keşfedebilirsiniz. Dalyan ve İztuzu Plajı, kaplumbağaları koruma alanı olan İztuzu Plajı'nı görmek için Dalyan'a kısa bir gezinti yapabilirsiniz. Kaunos Antik Kenti, Likya uygarlığından kalma bu antik kentte tarihle dolu bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Sultaniye Kaplıcaları, doğal kaplıcaların tadını çıkarmak için Sultaniye Kaplıcalarına uğrayabilirsiniz. AşıKoyu ve çevresindeki restoranlarda taze deniz ürünleri, zeytinyağlı mezeler ve geleneksel Türk yemekleriyle damak zevkinize hitap edecek birçok lezzetli seçenek bulunmaktadır. Akşam yemeklerini muhteşem gün batımı eşliğinde yerel lezzetlerle birleştirmek, tatilinizi daha keyifli hale getirecektir. AşıKoyu, doğal güzellikleri ve sakinliği sayesinde birçok aktivite için uygun bir mekandır. Yüzme, güneşlenme ve sahil aktivitelerinin yanı sıra bölgede yapılabilecek diğer etkinlikler şunlardır. Tekneturları, Dalyan Nehri'nde yapılan tekne turları ile çevredeki güzellikleri keşfe çıkabilirsiniz. Trekking ve DoğaYürüyüşleri, bölgenin doğal güzelliklerini yürüyerek keşfetmek isteyenler için harika rotalar bulunmaktadır. AşıKoyu, Muğla merkeze ve diğer turistik bölgelere kolayca ulaşılabilen bir konumdadır.
Muğla şehir merkezine yaklaşık olarak doksan kilometre uzaklıkta bulunur. Havalimanı ve otogar gibi ulaşım noktalarından, kiralık araç ve toplu taşıma seçeneklerini kullanarak Aşı Koyu'na kolaylıkla gelebilirsiniz. Seyahat güvenliği için, tatilinizi planlarken güncel seyahat uyarılarını takip etmeyi unutmayın. Gerekli sağlık önlemlerini alarak, unutulmaz ve güvenli bir tatil için Aşı Koyu'nda keyifli zaman geçirebilirsiniz. Eşsiz doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve sakin atmosferiyle Aşı Koyu, Muğla'da unutulmaz bir tatil sunuyor. Türkiye'nin güzelliklerini keşfetmek isteyen turistler için kaçırılmayacak bir destinasyondur. Gelin, bu doğal cennette unutulmaz anılar biriktirelim.